Ahmet Gül, efendim Yusuf Ziya Gümüşel Hoca 40 yıl ceza almış. Konuyla alakalı malumat ben ne bileyim, ben mahkeme değilim. Polis de değilim. Nasıl bir malumat vereyim? Bu bizim yüz karamızdır. Herhalde bu evlenme işiydi değil mi? Bu ümmet-i Muhammed'in yüz karası. Evvela kendi cemaatinin yüz karası. Hemen birinci gün bizim onlarla işimiz yok diye beyanat verdiler. Allah'ın da sizinle işi yoktur. Allah'ın da sizinle işi yoktur. Sizin cemaatinizin adamı bir iftiraya maruz kalmıştır. Kafirlerin hücumuna maruz kalmıştır. O adam demek orada hayırlı işler yapıyordu, güzel dersler yapıyordu, talebeleri iyi yetiştiriyordu. Kafirler onu seçtiler, dalına bindiler. Ondan sonra da birinci gün, hemen birinci gün kendi cemaati beyanat verdi. Bizim adamla işimiz yok. Allah'ın da sizinle işi yoktur. Allah'ın da sizinle işi yoktur. Bre ahmaklar. Kardeşinizi nasıl terk ediyorsunuz? Nasıl terk ediyorsunuz? Ben her zaman söylüyorum, eğer benden çekinmeselerdi, yani keşke bu adam gelmeseydi demeselerdi, ben bütün aczmendilerle gider o derneğin önüne otururdum, o kursun önüne otururdum. Ağzına mı düşmüş gelsin o kursu kapatsınlar. Ama biliyorum düz daban. Bu aczmendiler nereden çıktı diyecekler. Nereden çıktıysa çıktı. Kendi cemaati inkar etti. Kendi cemaati aleyhine döndü. Yapılan bir şey yok. Şeriata göre muamele var. Şeriata göre adamın şeriat dışında bir şey yaptığı yok. Kanunlara uymuyor. Biz zaten kanunları yıkmaya çalışıyoruz ya. Yani bizim maksadımız zaten bu kanunları ortadan kaldırmaya çalışmak. Uymak değil ki. Ne kadar gücümüz varsa bu kanunları çiğnemeye çalışıyoruz zaten. Gayri imansız kanunlar. İtalyan kanunu, Alman kanunu, Fransız kanunu. İsveç kanununa göre ters düşüyor bu adamın. Medeni kanun İsveç kanunu, İsviçre kanunu. Yani bu mübarek zatın fiiliyatı işi İsviçre kanununa ters düşmüş. En yakın adamları da, arkadaşları da, Kur'an kursu arkadaşları da bizim bundan işimiz yok dediler. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın da sizinle işi yoktur. Allah'ın da sizinle işi yoktur.
Biz bir Müslümanız. Ne demek işim? Ben bu adamla işim yok ne demek? Biz Kur'an kurslarıyla meşgul olmuyoruz. Yani bir kız Kur'an kurslarımız var. Erkek Kur'an kursu kuramıyoruz. İmkanlarımız, şartlarımız müsait değil ama onlar bizim yapamadığımızı yapıyorlar. Ümmet-i Muhammed'in çocuğuna Kur'an öğretiyor. Ümmet-i Muhammed'in evladına Kur'an öğretiyor. O yapmasa ben yapmam lazım. Nasıl alakam yok ne demektir yani? Adamın şeriata aykırı yaptığı bir şey yok. Yaptığı işlerin şeriata kıl kadar aykırılığı yok. İsviçre kanununa tersmiş. Biz zaten İsviçre kanunu kaldırmaya çalışıyoruz. Derdimiz bu bizim. Bizim derdimiz bu zaten. O adamın aldığı cezadan o Mahmud Efendi Hazretlerinin cemaatinin büyük mesuliyeti var. İnşallah Allah onları defterden silmemiştir. Hemen birinci gün beyanat verdiler. Bunlar bizden değil. Fetö da bize öyle dedi. Onlar bizden değil. Allah'a şükür ki sizden değiliz ama siz bizden hiç değilsiniz dedim. Allah'a şükür ki biz sizden değiliz. Ama siz bizden hiç değilsiniz. Amerikan mostraları. Müslümanların vebali çok bu işlerde. Şimdi Mahmud Efendi Hazretlerinin kurslarının ileri gelenlere gidip o kursun yanına otursundu. Bakayım bu cezayı verebiliyorlar mıydı? Veremezlerdi. Daha birinci gün Bismillah hemen alel acele beyanat verdiler. Bu adam bizden değil. Adam 30-40 senedir orada Kur'an öğretiyor. Sizin cemaatinizin adamı nasıl sizden değil? Ne demek sizden değil yani? O ceza hepimize verilmiştir. O adama verilmiş değil. Bütün Müslümanlara verilmiştir o ceza. Adamın suçu yok çünkü. Adam şeriata göre, fıkha göre zerre kadar kusuru yok adamın. İsviçre kanununa terstir. İsviçre kanununu Allah'ın kanunundan yukarı tutanların Allah 1000 defa belasını versin.
Amin.
Ne demek bizim ondan alakamız yok? Bizim kardeşimiz ya. Din kardeşimiz, Müslüman kardeşimiz ömrünü Kur'an kurslarına çürütmüş. Yüzlerce, binlerce talebeye Allah'ı öğretmiş, kitabı öğretmiş, Kur'an'ı öğretmiş. Ne demek bizim alakamız yok?
Allah şahittir ki eğer ters anlamasalardı ve kendilerini rahatsız etmeseydi ben o kursun önüne gider karargah kurardım. Ağzına mı düşmüş Kur'an kursuna mühür vuruyor? Ne diye vuruyor? Bir yerde, bir evde bir adam bir suç işleyince gidip evin kapısını mühürlüyorlar. Nerede görülmüş bu? Kursu faaliyetten iptal ettiler. Mühür vurdular. Kimin ağzına düşmüş ya? Ne diye? Adamın kusuru varsa mahkemeye ver, cezasını alsın. Kursu ne diye kapatıyorsun? Ne yapalım yani? Ne yapalım? Akşama kadar beraber kardeşim, gözüm, nurum dediği insanlar daha birinci gün, birinci gün, birinci gün ikiye bırakmadılar. Ondan dernekleri midir ne pislikleri varsa hemen beyanat verdiler. Bu adam bizden değil. Siz de Allah'tan değilsiniz. Allah da sizden değildir. Yüzüstü bıraktınız bir Müslümanı. Hiçbir kusuru olmayan İsviçre kanununa ters gittiği için yüzüstü bıraktınız bir arkadaşınızı. Ona verilen ceza bütün ümmete verilmiştir Türkiye'de. Ona verilmiş değil. Bizim de hissemiz var bunda. Ama Allah şahittir ki beni tutan budur. Beni tutan bu. Daha o gün söyledim. Eğer bunlar ters anlamasalar gider o kursu kapattırmam dedim. Ama kendileri rahatsız. Bizi, devlet bizi de bunlardan zannedecek diyecekler yani biz oraya gitsek. <laughs> Kendileri bir şey gibiymiş mi? Bir şeymiş gibi diyecekler o yani. Onun için biz karışamadık. Can, ciğer, dost, kardeş, Kur'an kursu arkadaşları birinci gün bunlar bizden değildir dediler. Emin ol ki Allah da sizi reddetti, siz de Allah'tan değilsiniz. Allah da sizi reddetti.